İbaresi olduğu için bir sözleşme dönemini kapsar dendiği için ceza puanı uygulamasında 100 ceza puanı 2 yıl devam ediyor. Bunun şöyle bir sakıncası var. Biz Halil Bey'e de ilettik Mersin'den. İki aile hekiminin olduğu bir ASM düşünelim. Ve bu ASM'de soğuk zincir kırıldığı anda 20 ceza puanı uygulanıyor. Bakanlığın resmi görüşüyle Mersin'de biz istedik. Aşı bozulmasa dahi soğuk zincir kırıldığı anda alarm yedi mi termometre Mersin'de direkt 20 ceza puanını valilik veriyor.
Evet.
Şimdi bunun şöyle bir sakıncası var. Soğuk zincir her türlü tedbiri alsanız dahi soğuk zincir kırılabiliyor. Yani her türlü tedbiri alsanız dahi ısı takip sistemi de koysanız soğuk zincir kırılabiliyor. İki aile hekiminin olduğu bir yerde üçer aylık dönemden 4 ay arkadaşım soğuk zincir sorumlusu olacak. Her soğuk zincir kırıldığında 20 ceza puanı alır ise zaten ikinci yıl sözleşmesi feshedilecektir. Yani bu 20 ceza puanı soğuk zincir kırılmasına gerçekten çok fazla. Bir de aşılar eğer bozulmamışsa bu ceza puanının uygulanmamasını talep ediyoruz. Ya da her yıl her sözleşme döneminde puanların sıfırlanıp yeniden 100 ceza puanı, eğer ceza puanı tamamen kaldırılmalı ama eğer böyle devam edecekse çok ciddi sorunlarla karşılaşacağız gibi görünüyor. Teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii soğuk zincir kırılmasının şeyini de yapmak lazım. Tanımının iyi yapılmış olması lazım. Diyelim ki sizin buzdolabınızda bir şey oldu, arıza oldu ya da elektrik arızası oldu ya da elektrik kesildi ve o sıra siz hemen fark ettiniz. Gerek tedbiri almışsanız. Bu şimdi soğuk zincir kırıldı sayılıyor mu?
Evet efendim.
Olmaz böyle bir şey.
Bakın hocam, Sayın Genel, Sayın Müsteşarım, Sağlık Bakanlığı'nın resmi görüşü var. Termometre alarm 7 ise hangi şartlar altında olursa olsun soğuk zincir kırılmıştır, ceza puanı verilir. Mersin Valiliği, efendim Halil Bey biliyor.
Hayır, öyle bir şey olamaz. Yani yapılmışsa bile yanlıştır, onu düzeltmemiz gerekecek.
Halil Bey biliyor. Bundan dolayı Mersin'de yaklaşık 60'a yakın aile hekimi ceza puanı aldı ve almaya devam ediyor.
İşte yanlıştır diyor, onu düzeltmemiz gerekecek. Bakın bu tür toplantıların böyle faydaları da var. Bunu düzeltmemiz gerekecek. Böyle bir şey olamaz. Yani ikazı verdiyse, gereken de yapıldıysa mesele yok demektir. Şimdi aşının bozulup bozulmadığı meselesine gelince, aşının bozulup bozulmadığını tetkik etmek o kadar zor bir şey ki ve masraflı bir şey ki. Yani bu bazı hayvan deneylerini bile gerektirebilir. O kadar önemlidir. Şimdi iki tane flakon aşı var orada. Bütün bu işleri yapacağız filan. Böyle bir şey mümkün değil. O yüzden yani soğuk zincirin kırılmaması esastır, önemlidir şeyi söyleniyor. Bu çok önemli bir şey. Ama burada yani aşının bozulup bozulmaması gibi bir şeyi gözle bakarak filan bir şeyle tayin etmek mümkün değil. Etkinlik testiyle, zararsızlık testiyle bir sürü şeyle bunu yapmak gerekiyor. O yüzden mümkün değil. Ama bunu dediğim gibi bizim teferruatlandırdığımız şey yapmamız gerekiyor. Şu şekilde olursa böyle olur filan tarzına. Yoksa bunun ceza puanı filan Bu şekildeki bir şeyle olmaması gerekir. Diğer türlü bir sözleşme dönemindeki ceza puanları 2 yılla alakalı da arkadaşlar.